Allah erkeğe bir fıtrat veriyor, kadına da bir fıtrat veriyor. Yaratan Allah'tır. Fıtrat biliyorsunuz yaratılış kanunudur. O kanunun dışına kimse çıkamaz. Erkeğin fıtratında güç ve kuvvet öndedir. Kadının fıtratında narinlik ve duygusallık öndedir. Hal böyle olduğu için erkek övülmeyi, kadın da sevilmeyi bekler. Bu onun hakkı, bu ona kodlanmış bir şey. Onun için erkek eve girdiğinde duymak ister hanımdan, aa geldi bizim aslanımız, geldi benim kaplan, geldi benim evimin direği, geldi şu geldi bu, duymak ister. Çok normal bir şey, bunu hiç yadırgamayın. Yapmazsanız hata bu. Yapmadığınız zaman o fıtratın beklentisine aykırı davranmış oluyorsunuz. Kadın da anında ne olursa bir su verdin, seni çok seviyorum canım, balım, sümbülüm, çiçeğim, iltifat duymak ister. Vermezseniz o iltifatları çiçeği susuz bırakırsınız ve susuz kalan çiçek kurur. Kurur, dikene döner, o diken de sana batar. Seni rahatsız eder.